Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda VAP CRM sistemi içerisindeki yönetim ekranı hakkında bilgiler paylaşacağız. Yönetici arkadaşlarımız bu sisteme girdiklerinde tam yetkiye sahip bir panelle karşılaşacaklar. Bu panel üzerinde tüm sistem üzerindeki raporlamaları sağlayabilecekler. Tüm sistemin takibini sağlayabilecekler. Yapılan hem yazışmalar hem de görüşmeler olsun, tamamını raporlayıp sistem üzerinden istedikleri süreç içerisinde ya da sonrasında raporlayabilecekler. Burada giriş sağladığımızda daha önceki videolarımızda bahsettiğimiz gibi personellerimizin kullanacağı ekranlar da bu ekranlarda gözükecek. Burada sol taraftaki menü bölümümüzde alt kısımda menülerimiz vardı. İlk menülerimiz şuradaki 3 alanımız tamamen temsilciler için tasarlanmış olan alanlar. Kısa kısa bahsedecek olursak mesajlaşma alanımız var. Tüm yazışmaları sağladığımız, hatlarımızı takip ettiğimiz bölümler. Bir sonraki kısımda çağrı merkezi modülümüz var. Datalarımızı ve numaralarımızı yazarak arama yapabileceğimiz kısımlarımız. Son kısımda da kullanıcı dashboard'umuz vardı. Şimdi bu süreçten sonrasında, yani yönetim ekranında buradan sonraki menüler hakkında kısa kısa bilgiler paylaşacağız. Sormak istediğiniz şeylerde lütfen bize ulaşıp sorun, yardımcı oluruz. Şimdi ilk etapta yönetici dashboard'u dediğimiz bir bölümümüz var. Burası sistem üzerindeki yöneticinin içerideki tüm kullanıcıların takibini sağlayabilmesi için tasarladığımız bir alan. Burada kullanıcı bazlı ya da hesap bazlı, içeri tanımlanan hesap bazlı ayrımlar sağlayabiliyorsunuz. Müşterileriniz üzerinde yapılan tüm yazışmaların, temsilcilerinizin yaptığı tüm işlemleri burada bir tablo olarak ve grafik olarak görebiliyorsunuz. İçeride yapılan yazışma saatlerini günlük, haftalık, aylık grafikler halinde görebilir, adetler olarak üst tarafta da raporlayabilirsiniz. Burası tamamen grafik olarak görmeniz için tasarladığımız bir alan. İkinci bölümümüz sistem raporları kısmımız. Burası sistem üzerindeki yazışma yaptığınız tüm müşterilerinizin raporlarını gördüğünüz alan. Yani WhatsApp'ı ya da sosyal ağları raporlayabildiğimiz alan burası. Burada sohbet performansları dediğimiz bir bölüm var. Sistem üzerindeki tüm temsilcilerinizin yapmış olduğu mesajlaşma adetlerini gösteriyor. Gelen giden mesaj adetleri, cevap verilen verilmeyen müşteriler, ortalama ne kadar sürede cevap veriliyor, en son ne zaman cevap vermiş şeklinde bir raporlama sağlıyorsunuz. Bu ekran kullanıcı bazlı hesaplıyor. Yani her bir kullanıcının günlük yaptığı mesajlaşma adetlerini raporluyor sizin için.
Chat işlem performansı dediğimiz bölüm sohbetlerinizdeki işleyişi takip etmenizi sağlıyor. Bu şu demek aslında. Eğer temsilcileriniz yaptıkları sohbetlerde işlem tamamlandı, devam ediyor şeklinde veriler girer ise, sohbeti kapatır ve açarsa burada sistem bunları takip etmenize olanak veriyor. Ve bu sayede günlük yapılan yazışma adetleri, yazışılan müşterilerde tamamlanan işlem adetleri gibi raporlar çekmenize olanak veriyor. Yani burada göreceğiniz rakamlar temsilcinizin seçeceği veriler doğrultusunda ortaya çıkıyor. O yüzden temsilcinizin doğru seçmesi bu alan için çok önemli. Bir sonrasındaki bölüm login performans kısmımız. Burada elemanlarınızın içeri giriş ve çıkışları takip ediliyor. Bu nedir? Örnek veriyorum, Ahmet'in, Mehmet'in, Hüseyin'in ne zaman sisteme girdiği, ne zaman çıktı, ne kadar süre içeride durduğu şeklinde raporlamalar sağlıyoruz. Ve son kısmımız kanal performans alanımız. Burada da içeriye bağlamış olduğunuz sosyal hesaplar üzerindeki tüm yazışmaları hesap bazlı raporluyoruz. Yani içeriye 3 tane WhatsApp hattı bağladıysanız bu WhatsApp hatları üzerinden gelen ve giden mesaj adetleri, yapılan yazışma adetleri, görüşme adetleri her bir hat bazında raporlamış oluyorsunuz. Bu gördüğünüz tüm raporlarda Excel'e aktar seçeneği mevcut ve istediğiniz tarih aralığında bu raporları alabiliyorsunuz. Şimdi sistem raporları bölümümüz bizim için sistemimizin yazışma alanları, yani sosyal ağlarının raporlarını sağlıyordu. Bir sonraki bölümümüz çağrı merkezi raporları. Burası da sistem üzerindeki arama raporlarınızı sağlıyor. Yani burada aslında tam olarak şunu yapıyoruz. İçerideki tüm temsilcilerinizin yapmış olduğu arama bazlı raporlamalar vermiş olacağız. Yani agent görüşme raporu başta olmak üzere her bir elemanınızın yaptığı görüşmeler, görüşme adetleri, aldıkları notlar, müşteri bilgileri, aramaya dair girdikleri sonuçlar ve ses kayıtlarını bu panel üzerinden takip edebiliyorsunuz. Santral performans raporu. Burada eleman bazlı bir performans raporu veriyor. Gelen ve giden aramayı kıyaslayarak elemanların yapmış olduğu görüşme adetleri, görüşme süreleri, gelen süre, giden süre gibi ayrımları burada sağlayarak sistem üzerinden raporlayabiliyorsunuz. Buradaki tablolar birden fazla birçok tablo var. İhtiyacınıza göre kendiniz şu tabloyu görmek istiyorum, görmek istemiyorum şeklinde düzenlemeler sağlayarak yönetebiliyorsunuz. Bir sonraki alanımız departman raporlarımız. Burası içerideki her bir departmanınız için üzerinde yapılan işlemin takibini sağlıyor. Yani eğer gelen arama ağırlıklı çalışıyorsunuz ve içeride birden fazla hattınız var. Bu hatların her birisi için gelen arama raporlarını ayrı ayrı görmenizi, takip etmenizi olanak veriyor. Buradaki sistemin sağladığı en büyük avantajlardan birisi. Tamamen örnek veriyoruz. Burada bir departmana tıkladığınızda bu departmana dair içeriğini de paylaşıyor size. Yani bu departmana gelen aramalar hangileri, hangi departmana gelmiş, kaç saniye çalmış, bir konuşma varsa ses kaydını dinleyebilmeniz, aranan numara bilgisi, geri dönüş sağlandı mı sağlanmadı mı eğer bir kaçan aramaysa bunları buradan takip edebiliyorsunuz. Bir sonraki kısım Agent Login Performans raporu. Biraz önceki yazışma ekranında gördüğünüz gibi burada da elemanlarınızın sisteme giriş ve çıkışlarını takip ediyoruz aslında. Aynı ekranın santral modülüne uyarlanmış hali. Eleman sisteme ne zaman girdi ve ne zaman çıktı? Bunları takip ediyor olacaksınız. Kaçan arama raporumuz var. Bu da sistem üzerine gelen tüm aramalarınızı içerideki personeller cevaplıyorlar ve görüşmelerini sağlıyorlar. Olası bir cevaplanmayan çağrıyı buradan takip edebiliyorsunuz. Ve aynı zamanda sadece bekleyenleri göster dediğimiz nokta, yani içeriye gelen bir arama oldu, çağrı kaçırıldı ve geri dönüş bekliyor. Bu sayede elemanlarınız buradan tıklayarak kaçan bir aramaya geri dönüş de sağlayabiliyor olacaklar. Numaranın ön tarafındaki ara butonu kaçan aramaya geri dönüş sağlanması için kondu. Tıkladığınızda modül üzerinden direkt aramanızı sağlayabiliyorsunuz. Buradaki raporlar kısmında bir sonraki adımımız müşteri listesi. Yani içerideki tüm müşterilerinizin listesini görebileceğiniz bir ekranımız var. Burada bu sistem üzerinden geçen tüm yazışılan müşteri listelerini burada tablo olarak görebiliyorsunuz. Excel alabiliyorsunuz. Belirlediğiniz tarihler arasındaki yazışma sağlanan tüm müşterileri göster deyip burada sadece şu etiketlileri göster şeklinde bir filtreleme sağlayıp bunu da Excel'e alarak kendinize ait bir müşteri tablosu, müşteri listesi oluşturabiliyorsunuz. Son kısmımız, yani ayarlar bölümümüz, sistemin genel olarak ayarlamalarını sağladığımız kısım. Buradan kendimize uygun etiketler oluşturabiliriz. Görev kategorisi dediğimiz yazışmalarda hatırlatma başlıkları. Bunları kendinize göre ekleyebilirsiniz. Özel alanlar dediğimiz custom field, yani müşteri kartında görmek istediğiniz ek alanlar var ise buradan bu alanları ekleyebilir, seçenek ekleyebilir ya da temsilcinin yazı yazmasını istiyorum şeklinde belirtebilirsiniz. Bu tercih size kalmış. Bu sayede müşterilerinizle görüşme sağlayan personelleriniz içeride notlar alırken sizin belirttiğiniz başlıklar doğrultusunda notlar alabilecekler. Bir sonraki kısmımız kullanıcı panelimiz. Burada kendinize göre kullanıcılar oluşturabilirsiniz. Yeni kullanıcı ekle diyerek direkt oluşum sağlayabiliyorsunuz. Oluşturduğunuz kullanıcılara yetkiler verebiliyorsunuz. Hangi alanları görmesini istediğinize dair, hangi hesapları, hangi hatları görmesini istediğinize dair yetkiler verebiliyorsunuz. Bir sonraki kısmımız